Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta KuzenCraft'tayız arkadaşlar. Survivor'dayız. altıncı bölüm.
Sana hep beşte vurdum.
Bugün ben de yarım saat beşte oldu. Bir tane bitter arkadaşlar.
Evet bu bölüm.
Ee, bana ne olduysa bilmiyorum. Ama bu bir işaret, neyin işareti derseniz arkadaşlar. E, bitter çikolata olmasının işareti.
Tamam yeter dur.
Adem'in bu bölüm beni hayvan gibi çalıştıracağını.
Köle gibi çalıştıracağız Faruk. Bu bölümde farmlar yapacağız ve Nether'a gideceğiz.
Ama
Onun dışında Faruk bir de madene gidecek. Köle gibi çalışacak. Bir de çiftlikte çalışacak. Tıpkı bir köle gibi, çikolata, bitter çikolata köleleri gibi. Neyse çok uzatmadan videoya geçelim. Faruk madene gidecek şimdi. Ben de farma başlayacağım. Ben video dışında değil de az önce daha farm için eşyaları topladım. Alana götürdüm. Faruk madene gitsin. Biz de farm bölgesine geçelim. Arkadaşlar tam bu araziye mob farmı kuracağız. Eşyalarımız da şunlar. Bunlar mob farmı için yeterli olacaktır. Hemen hunilerimizi koymakla başlayalım ama önce kaydımızı açalım.
Arkadaşlar mob farmımız bitti. Son hali bu. Zombiler açık çitleri, açık e, tuzak kapılarını normal blok sanıp böyle geliyorlar. Düşüyorlar içine. Sonra da böyle sürüklenerek, şöyle de kapatalım. Sürüklenerek buradan düşüyorlar. Hop, yarım kalpleri kalıyor. Az önce yaşadığım gibi. Peki neden bunları yarım kalp bırakıyoruz, direkt öldürmüyoruz? Çünkü X P'lerini almak istiyoruz ve eğer kılıcımızda ganimet büyüsü varsa daha ganimetli moblardan mobları daha verimli kullanabilmek için, ama asıl amaç X P'sini alabilmek. Faruk neredesin? V S dönüyordu buralarda bir yerlerde. Ha şurada. Lamalar versus yağmacılar.
Adam iki kişi aldı bu arada. Bu üçüncüsü.
Abi kaçırdı ya.
üç ve dört. üç ve dört. üç ve dört. Ay üç ve dört diyorum. üç ve iki. Ay dört ve iki.
Aa bak lama tükürdü.
Bir. Oğlum daha iki kişi öldürdü bu arada.
Lan.
Yemin ederim iki kişi öldürdü. Lama. Sen oğlum sen ne içtin lan? Adam bana bir şey yapmaya başladı.
Lama tükür oğlum. Oy V S'ye gel. Arkadaşlar lamayla yağmacılar V S atıyor burada.
Bu arada iki kişi öldürdü ya. Lama iki tane yağmacı öldürdü.
Hadi lama. Odamsın lama.
Ben inanıyorum bunu da alacak.
Hadi lama. Hadi lama. Lama tükür oğlum. Arkadaşlar burada oyuna yeni eklenen çalı türleri var, görüyorsunuz. Şunlar yeni eklendi. Ya niye sen öldürdün? Bırak lama öldürseydi ya.
Allah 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 öldürdü lan.
Ben tam o sırada çimenleri tanıtıyordum.
E yani sen eşeksin.
Arkadaşlar az önce lamayla yağmacının mistik savaşını gördük. Bu arada bu farm için şey fikriniz varsa, build fikriniz varsa belirtin. Kapatabiliriz bunun etrafını build'le. Şu gördüğünüz blokları ben sonra temizlerim. Kapatırız ya, böyle kalmaz. Build fikriniz varsa. Biz hemen gidip uyuyalım. Sonra video kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bak uyumaya gel koçum.
Bütün işi Faruk'a yaptırsın. Sonra da Çinanay binanay. Tabii.
Devam ediyoruz.
Evet bak. Arkadaş şimdi benim aklıma bir şey geldi. Bütün her şey şu an benim üstümde ya. Diyorum ki ya lan nasıl patladın lan?
Nerede patlattın sen onu?
Şeyin arkasında.
He tamam, kapatıver orayı.
Acaba diyorum ka kaçsam mı?
Kaç ne olabilir ki en fazla?
Arkadaşlar bu ağacı kırıyorum çünkü buraya Nether farmı kuracağız. Artık Nether'a gideceğiz. Nether'a açılacağız sonunda.
Falan neyse onun daha güzel bir ağaç yaparız önce. O zaten
Bunu kıracağım zaten, şuraya bir tane yapay ağaç yapacağım. Şunlar bir kırıla dursun.
nereye yap?
Bize gidip obsidyenleri alalım. Faruk obsidyenleri getir.
Ben bir de Faruk köle ya aldı her hafta şey.
Hadi köle obsidyenleri getir.
Depoyu ben boşaltayım bir üstünü.
Bir de elmasları ver de ben de bir zırh olayım.
Ha, koydum. Tamam koydum.
Pardon pardon.
Öyle yaptık mı? Biz niye
Arkadaşlar bu elmasları Faruk kastı şu an gördüğünüz gibi. Ben X-ray açtığından şüpheleniyorum sizin gibi. Bence X-ray açtı. Bu arada şaka yapıyorum. Video kaydı olmasa bile şeyi var. Ses kaydı var. Şu anda ekrana gelmiştir. Duyuyorsunuzdur Faruk'u şu an. Arkadaşlar şöyle biz de elmas set olalım. Oh mis mis sonunda. Faruk abim hemen yap. Bu ne Faruk? Faruk bu ne? <laughs> Tövbe tövbe. Bizim eşyalarımıza ne oldu? Ya daha doğrusu benim eşyalarıma. Benim eşyalarım Faruk'taydı. Faruk T-Launcher'dan orijinal Minecraft'a geçince eşyalar orada kaldı. Biz de tekrar sıfırdan o eşyalarımızı yaptık. Ya elmas set olmak için aslında bahane oldu da neyse. Biz bunları kıralım. Arkadaşlar sonunda çık lan. Nether portalımızı yapıyoruz. Faruk ne yapıyorsun altımda? Twerk mi atıyorsun oğlum?
Evet, nereden aldın? Değil, değil.
<laughs> Faruk çakmağı çakabilirsin Faruk. Oo! Faruk çık.
Oğlum.
Ya o Faruk.
Gel gel gel. At atla bin bin bin.
Gel artık gidelim gel.
Hala. Ben de aynı anda. Aynen sen de aynı. Tamam sen gittin mi? Ben niye gidiyorum bu arada?
Ben de gidelim. Aa! Bu da ne? Nether mı yoksa?
Yedirmiyorsa neye benziyor?
Direkt odun, direkt odun. Ya odun görünce kendimi tutamıyorum ya. Ne var?
Öküz, öküz aldım. Evet, saldırmayın lan.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Hepsiniz o.
Ben şey kuvars buluyorum.
Nether'ımız
Bak şimdi.
Nether'ımız iyi sayılmaz ama kötü de sayılmaz.
Bence bayağı gayet güzel.
Arkadaşlar Nether'dan da çıktık. Ben Faruk şimdi köylüler almaya gitti. Ben de şeker kamışı farmı yapacağım. Bu arada e, şurada yaptığımız mob farmı var ya, oradaki taşları buradan kazdık. Yani şunları yaparken kırdığım taşlar. Neyse ben şeker kamışı farmına geçeyim. Bu farmı anlatarak yapacağım. Çünkü bunu yapması biraz daha zor diğerine nazaran. Diğerini yapmayı bilmiyorsanız zaten kusura bakmayın da oyunu bırakın. Ben yaparken Faruk da şey olacak. Köylüleri getirecek. Başlayalım biz. Arkadaşlar şeker kamışı farmı için bunlar yeterli olacaktır. Faruk da şimdi köylülerle cebelleşiyor. Az önceden beri sesleri geliyor garip garip. Sorgulamayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Oy.
Şimdi buradan suyumuzu salıyoruz. Bu hem şeker kamışı farmını sonda toplayacak. Yani şeker kamışlarını. Hem de şeker kamışlarımızı büyütecek. Şöyle buraları da kıralım.
Kim o? Benim mi? Hayır, benim mi?
Su su. Sen olan ne, sen ne, sen ne. Şöyle topraklarımızı da koyalım.
Yok ya.
Buraya da da şeker kamışları yetişecek. Şeker kamışları. Şöyle. Bunların arkalarına normal blok koyabiliriz. Bunların bir üstüne piston. Bunlar yetişen şeker kamışlarını yetecek. Şöyle. Bir tane daha fazla yapabilirmişiz aslında. Şuraya da yapalım. Şöyle şuraya da şeker kamışı yapalım. Tamam. Bunların üstüne gözlemci koyacağız. Onu da önden koymak zorundayız zaten. Şunu kıralım. Şöyle. Bunları da kıracağım. Gözlemcileri yerleştirmek için sadece. Şimdi gözlem ters oldu. Şimdi bunları ben bir yerleştireyim şunları. Gözlemcilerimizi yerleştirdik. Bu gözlemciler arkaya sinyal verecek. Verdikleri sinyal de pistonları çalıştıracak. Ardından da hepsini şuraya toplayacağız. Buraya da huni ile chest atmamız yeterli. Ama biraz derinlik katalım şöyle. Chest'imiz. Huni'yi de chest'imize bakacak şekilde. Tamam. Şeker kamışımız artık çalışmaya hazır. Şunun etrafını da kapatalım da dışarıya falan düşmesin şeker kamışları. Şöyle.
Farmı görebilmek için önünü açık bırakabiliriz şeyle. Camla kapatabiliriz önünü. Şöyle üstünü de bir kapatalım. Yanımda meşale yok mu ya? Şunu bir alayım ben. Faruk, Faruk'un sesi gelmiştir. Köylülerle hala cebelleşiyor. Bunlar yetiştikçe gözlemciler pistonları aktifleştirecek ve bunlar kırılacak. Suyla e, e, Huni'ye gidecek. Huni de bunları chest'e aktaracak. Burada birikecek şeker kamışlarımız. Şöyle örnekteki gibi.
Evet arkadaşlar, aynen Adem'in anlattığı gibi olacak.
Arkadaşlar farmı yaptıktan sonra çıktık. Faruk da köylüleri getirmiş buraya. Biri burada kapatmış. Biri de şurada. Şuraya şeyi oturtturdu. Neydi lan bunu?
Arkadaşlar
Tekneye oturtturdu.
en zor işleri bana veriyorlar arkadaşlar videolarını.
La bir dur lan. Ben de az önce videoyu kestiğimde eşyaları hazırladım. Eşyalar burada. Belki üşenmediysem ekrana tek tek liste halinde yazmışımdır. Faruk ikidir başarım alıyor. Az önce yaşlı besti başarımını aldı. Şimdi de nişan al başarımını aldı. Neyse ben farma geçeyim, size anlatarak farmı yapacağım.
Hayır, nedir okum gitti, ben nedir okum onu gitti, Nether'a giden okum almaya gidiyorum.
Nether'a giden okunu almaya gidiyor Faruk.
Hakikaten helal et.
Helal olsun.
Kaybolmuş ya aşağıda.
Şimdi farma başlarken öncelikle farmı bilerek buraya yapacağım.
Abi
Çünkü geçici bir farm olduğu için köylülerimizi içeriye taşıyacağız. Burası geçici bir farm, geri kalkacak. O yüzden buraya yapabiliriz. dokuz blok genişliğinde bir, iki, üç. Daha burası yetmedi ki gene. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz blok. Böyle de dokuz blok. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen bir üstünü kapatalım. Şöyle ikinci katı çıkalım. Arkadaşlar bilerek burayı üçün, üçüncü katı çıkacağım. Çünkü şuradan mobları gelebilir. Köylülerimizi öldürebilirler. En iyisi üçüncü katı çıkalım. dokuz blok çıktıktan sonra da içeriye girip artık farmımıza başlayabiliriz. Şöyle ortadan bir yerden su koyalım. Üstüne tekrar blok koyalım. Ki buraya girelim. Faruk bak gene başarım kazandı. Yeni hesap olduğu için sürekli başarım kazanıyor. Ben bu durumdan rahatsızım Faruk.
rahatsızım, nasıl diyeyim o zaman.
Sonra elimize çapamızı alıp şöyle, şu değil. Burayı komple çapalıyoruz. Çapaladıktan sonra ekinlerimizi ekiyoruz. Şöyle ekinlerimizi de ekelim.
Ekinlerden sonra da artık köylülerimizin mesleklerini verebiliriz. Hatta bir blok daha fark koyalım. Şöyle. Köylülerimiz çiftçi olacak. Çiftleşmesi en kolay köylüler çiftçilerdir. Bunu da bilin.
Neden?
Kaynak.
Çünkü çiftçiler, çiftçiler için e, insan iş, insan güçtür. Ama diğer modern insanlar için e, insanlar sadece para harcayan, harcanan bir şey.
Bu arada öyle bir şey yok. Ben uydurdum. Neyse. Çıkıştan sonra çıkıştan sonra sağa ve sola bir blok fark koyup biraz ilerliyoruz. Yaklaşık üç blok. bir, iki, üç. Sonra buraya da artık yataklarımızı yerleştirebiliriz. Köylülerimizin çiftleşmesi için.
Ben de tohum bir şey gibi. Adam buraya yapay, yapay tarla yapmış.
Bir köylümüzün birini içeri alalım.
Adem tohum,
Geç köylü.
tohum kaldı mı lan?
Köylü geç. Kaldı kaldı, ben sana birazdan açarım. Şu köylü bir gitsin. La git lan. Lan git meslek edin lan. Git meslek edin lan. Git. İş sahibi ol. Ha şöyle.
Abi gel kasmak lazım.
Bak şuraya attım tohumları. beş taneymiş ya, çok da bir şey yokmuş. Farmımızı bu pozisyona soktuktan sonra asıl farmın yapılışına geçiyoruz farmın. Bu kolay kısmıydı. Ama bu bu tarafa bakmayacak. Şimdi bunları koymamızın sebebi köylülerin bu tarafa geçememeleri ve bebek zombilerin bu tarafa düşebilmeleri. Şunlar da bebek zombiler için koyarsak tamam. Buradan geçerken düşecekler. Ben kendime bir şey alıp geleyim hemen.
Oğlum hiç yok mu diyecektim. Bu ne ya? Aha. Bu siz arkadaşlar. Arkadaşını vurdun lan. Oy. Oha kemik çıktı ya çıktı o.
Küreğimi alıp geldim ama şuradaki çit tuzak kapısını kırıyorum çünkü bu köylünün bu tarafa geçmesi gerekiyor. Sonra buraya kırdıktan sonra üç blok aşağıya iniyoruz. Toplam şurayı da kapatayım ben bir. Lan yanlış oldu. Hayda. üç blok indikten sonra beş blok ileriye gidiyoruz. Kazarak kaç oldu? bir, iki, üç, tam beş oldu işte. Burası neresi? Farmın içi. Bir blok daha gidiyoruz. Yanlış oldu gene. altı blok ilerledik ve çıkışa geldik. Ben şurayı kapatayım. Köylü karşıya geçebilsin. Hatta düzgün kapatayım. Şunu da açayım da geçsin. Şunu kırayım.
altı blok gittikten sonra buraya farmımızı kuracağız. Köylüler, yavru köylüler daha doğrusu böyle gelip buradan çıkacaklar. Şuraya merdivenimizi kuralım. Şuraya da biraz derinlik katalım. altı blok geldikten sonra merdiveni de yapacağız. Sonra burayı bu şekilde sokup hop meşale bloğu koyacağız. Bu arada bu şekilde sokup diyorum da anlatmamış gibi oluyorum. Bu şekilde derken şuraya kazacağız yani, fazla bir şey yok. Üstüne bir tane rastgele bir blok, karşısına fırlatıcı, fırlatıcı içine vagonlar. Bayağı hızlı anlattım nefesim. Sonra artık ray sistemimizi döşemeye başlayabiliriz. Buraya da merdiven. İki tane güçlendirilmiş ray. Sonra normal ray. Bu kadar. Şuraya da bir tane vagon aktif etmek için hop düğme. Pardon, yanlış koydum düğmeyi. Düğme bir tık aşağıda. Burada olacak düğme. Şöyle. dokuz hop. dört. Şimdi oldu. Böyle vagonla köylüler bu şekilde çıkacak. Şimdi farmın kalan kısmını bitireyim. Şurasıydı kalan kısmı. Şöyle.
Eşek gel lan. Bin. Eşek bin lan.
Bu köylü artık buraya geçemeyecek ama yavrusu geçebilecek.
Sen tabii topsun ha.
Bunlar doğum yaptıkça bizim de köylü sayımız artacak. Buradan çıkmam gerekiyor ama benim. Şuraya da suyumuzu koyduktan sonra köylü farmımız bitti. Ama çalıştıramıyoruz. Neden? Neden çalıştıramıyoruz onu da söyleyeyim. Faruk sağ olsun bizim köylüyü öldürdü. Nasıl öldürdüğünü?
Öldürdün mü? Öldürdün mü?
Öldürdün Faruk, katlettin.
Ya abi git Allah'ın için yapma öyle. O bak.
Şaka lan şaka. Uyumadığımız için köylüyü zombi öldürdü. Şuraya da üç bloğu çıkartayım, hepsi aynı olsun. Birbirlerini kıskanmasınlar. Köylü farmı böyle. Burada çalışıyorlar, ürüyorlar. Sonra bebekleri geliyor.
Sonra ölüyorlar.
Buraya düşüyor. Buradan da vagon sistemiyle çıkartıyoruz. Hatta vagon sistemini biraz ilerletelim. Şöyle gelsin. Buradan köylü, köylü farmımıza kadar gider bu. Araya güçlendirilmiş ray atmayı da unutmayalım. Arkadaşlar son olarak farmımıza da şöyle eklentiler koyalım. Buradan camdan büyüyüp büyümediklerini göreceğiz. Bu tuzak kapısında neden koyduğumuzu bilmiyorum. Tutorial izlediğim adam koyuyordu, o yüzden koydum. Farmımızı da bir deneyelim. Bir de köylüyle deneyeceğiz. Böyle gidiyor köylümüz. Lan burada takıldı ha. Neyse buraya güçlendirici koyarız. Köylümüz böyle gidecek. Ama tek köylümüz var. Faruk diğer köylüyü getiriyor şu an.
Arkadaşlar Adem suçunu bana atıyor ya. Adem yani biliyorsunuz.
Ben ne alaka oğlum? Arkadaşlar ikinci köylüyü de getirdik. Köylü farmı bitti, artık yavrular üreyebilir. Hatta ilk üremeler için şöyle ekmek atalım. Belki ürerler, bilemeyiz. Paylaşın üreyin canlarım, hadi. Hadi siz farmda çalışın. Bir de biz gidip şeker kamışı farmına bakalım, o ne alemde. Şeker kamışı farmına geldik, bir bakalım ne olmuş. İlk şeker kamışlarımız üretilmiş. Üretilmeye de devam ediyor burada gördüğünüz gibi. Bir de mob farmına gidip bakalım, mob farmına ne oldu.
Evet tamam bir altmış dört. Dedim <laughs> ektim ya. Ektim yerleri
Arkadaşlar gördüğünüz Arkadaşlar gördüğünüz gibi mob farmı da çalışıyor. İlk mobumuzu da keselim. Bunlar Faruk attı tabi. Bunlar mob farmından gelmedi de. Barut az önceki Creeper'dan geldi. Bu da çalışıyor. İlk mobumuz da gelmiş. Neyse tekrar base'e dönüp artık videoyu bitirelim. üç tane şey yaptık. Ee, üç tane farm yaptık.
bitirdikten sonra.
Bu videonda da bu kadar olsun. Gidip bitirelim Faruk'la beraber.
Evet. Farmı bitirdikten sonra yapalım.
Arkadaşlar kölenin yanına geldik. Köle de burada çalışıyor. Çalışa dursun köle. Biz son olarak tekrar şu köylü farmını bir kontrol edelim. Köle aferin dur şuna bir vurayım ya gelmişken. Adamsın köle. <laughs>
Oley be, sabahtan beri çalışıyorum ve kiraz sadece bir tane çikolata alıyor. İşte bu.
Hala köylü ürememiş. Bu arada bu tuzak kapısının amacı şuradan tekrar vagonları koyabilmek. Az önce bilmiyorum demiş olabilirim ama aslında biliyordum. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. üç tane farm yaptık, bitirdik. Ve Faruk geri döndü sayılır. Ha bir de Nether'a gittik. Elmas set olduk. Ya bu videodan da bu kadar olsun.
Arkadaşlar bu video bayağı bir şey yaptık. Adem dediği gibi farm yaptık. Sonra farm yetmedi bir.
Köle çalış. Köle senin var ya köle. Arkadaşlar böyle köle gördüğüm zaman dayanamıyorum. Vurasım geliyor. Bu da hak ediyor ama da ya gördüğünüz gibi farmı bozdu. Şöyle vuruş pozisyonunda vurayım şuna bir akıllansın.
Arkadaşlar nasıl oldu? Neyse ya, çalsın bu köle. Ben bir köleyim ya.
Az, az da oraya düşeceğim diye korktum. Su bile koyma, al şuradan çık, ben sana kırayım şunu. Gel şuradan. Şöyle nedir?
Yo yo hayır. Arkadaşlar Nether'a gittik. Bu farm yaptık. Sonra gittik tarla yaptık. Sonra gittik mob farm yaptık. Tarla farmı köylü getirdik.
Şeker kamışı farmı yaptık şuraya. Gel şu Nether portalın önünde de bitirelim.
Evet.
Gel yanıma.
Hiçbir şey yok.
Yanıma gel yanıma. Lan nereye gidiyorsun, yanıma gel.
E beşteyim, vurma.
Çok güzel oldu.
Faruk like isteyip abone, like'la abone iste hadi.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bunun gibi survival videoları istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Şöyle Faruk'a vurayım çıkma. Aa, vurdum.